Evet, tasavvuf bir denizdir, bir okyanustur. Yani sonsuz zevkleri, ilimleri, irfanları kapsayan bir alandır. Bir çocuk dünyaya geldiğinde saf ve berrak olarak tertemiz bir ruhla geldiğinde aslında bir insanı kamil gibidir. Çünkü onun ruhu daha melekuttan yeni kopmuş, bir bedenle buluşmuş. Ancak daha sonra yeryüzünde yaşayarak çocukken aile çevresini taklit ederiz. Okullarda öğretmenlerden duyduklarımız ve zihnimizde bazı bilgiler, yeni bir nefis, yeni bir ego, yeni bir kimlik buluruz yeryüzünde. İşte o kimliği bulduktan sonra tavsiye artık kişinin kendini tanıma merakı, ne olduğunu, kim olduğunu, nereden geldiğini ve özünün ne olduğunu bulma zamanı geliyor. İşte bu zaman gelince bunu nasıl yapmalı sorumuz. Elbette ki bilim, fizik, kimya, biyoloji gibi fen bilimlerini, tarihi, felsefeyi, mantığı bilen insanlar tasavvuf yoluna yönlendirdiklerinde bir çeşit hazırlıklı gibidirler. Çünkü biz madde alemini, eşyayı, varoluşumuzu tanıdıkça kendi özümüze doğru da bir tanış olmaya, bir biliş olmaya doğru yol alabiliriz. Bu dönemde de muhakkak ki Kur'an-ı Kerim'le bir bağımızın olması lazım. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, onun sözlerini tanışmış olmamız lazım ki bütün tasavvufun, maneviyatın ana kaynakları Kur'an-ı Kerim ve Efendimizin sünnetidir. Daha sonra da bu yolda eserler yazmış büyüklerimizin, mesela Pir Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin, Mevlana Hazretleri'nin, Hacı Bektaş'ın, Hünkâr'ın Dört Kapı Kırk Makamını ve Ahmet Yesevi'nin, Yunus Emre'nin, Niyazi Mısri'lerin, yani yüzlerce örneği bulunan kendi kültür kaynaklarımızdan da tasavvufun inceliklerini, gerçekliklerini okuyarak anlayabiliriz. Bu okuma dönemidir. Yani bir kişi tasavvuf yoluna girecekse önce aklını süslemeli, zenginleştirmeli, düşünce derinliği olmalı ve fikri sabitte kalmamalıdır. Düşündüğü zaman, bir düşünceye geldiği zaman bunun alternatifinin de doğru olabileceğini kabullenerek yüründüğü zaman insanın kendini aşması dediğimiz tasavvuf yolunda adım adım yürüme gerçekleşebilir. Gene bütün bunları yaparken önce kişisel bir gelişimden sonra ihtiyaç duyduğumuzda da bir gün bu konuları iyi anlamış, idrak etmiş, sindirmiş bir mürşid-i kamile, bir kamil insana, size ayna olabilecek, sizin dertlerinizi dinleyecek, sizi size tanıtacak, size ekstra bir şeyler yapacak değil, İçinizdeki ilahi hakikatin açığa çıkmasını sağlayacak bir hekim, yani bir hikmet sahibi, bir mürşit, bir ayna bulabilirsiniz. İşte o kişiden de feyzinizi, bereketinizi alarak gönlünüzü, kalbinizi elbette ki geliştirebilirsiniz.